Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salavatullahil berrir rahim. Vel melâiketil mukarrabin. Ala seyyidina Muhammed men arsalahu rahmeten ve huden lil alemin. Ve ala sairi ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve âli kullin ve sahbi kullin ve salihin. Amma ba'du, değerli Müslümanlar, İmam Beyhaki, İmam Suyuti, İmam El-Hakim ve İmam Tabarani'nin rivayet ettiklerine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurdular. İnne khiyâra ibâdillâhillezîne yurâ'ûne şemse vel kamera ven nucûme vel azillete li zikrillah. Başka bir rivayette ahabbu ibâdillâhi ilallah ellezîne yurâ'ûne şemse vel kamera li zikrillah. Birinci rivayette Allah'ın kulları arasında en seçkinler, en faziletli olanlar güneşi, ayı, yıldızları ve gölgeleri namaz için takip ederlerdir. Diğer rivayette Allah'ın en sevdiği kullar namaz için güneşi ve ayı takip ederlerdir. Evet değerli Müslümanlar, namaz kılmak bizim dinimizde imandan sonra en önemli, en faziletli, en üstün ameldir. Ve bildiğiniz gibi kıyamet gününde hesap sahasında Müslümanların ilk vereceği hesap namazla alakalıdır.
Gayrimüslim olanlar ilk verecekleri hesap iman hakkındadır. Ondan sonra namaz hakkındadır. Ama Müslümanların verecekleri ilk hesap namazdır. Ve namazın sahih olması için muhakkak ki rükünleri var, şartları var, bozan halleri var. Bunları her Müslümanın bilmesi gerekmektedir ki eksik veya yanlış bir şey yapmasın diye, ki namazı geçerli olsun diye. Şimdi kişinin namaz kılabilmesi için muhakkak ki namaz vaktinin girmesinden emin olması gerekmektedir. Bundan dolayı namaz vakitlerin girişi, çıkışı nasıldır diye her Müslümanın üzerine farzdır. Özellikle bulunduğu bölgeden başka bölgeye gidecek olan veyahut gidip gelen veyahut başka yere taşınacak olan kimse o bölgelerde nasıl namaz kılacağını, namaz vaktinin ne zaman gireceğini muhakkak ki bilmesi gerekir. Kişi rastgele emin olmadan, yani namaz vaktin girip girmediğinden emin olmadan tuttursa bile namazı geçersiz olur. İster namazın vaktinin girmesinden emin olma, ister kıbleyi tespit etme meselesi çok çok önemlidir. Bundan dolayı bu zamanda özellikle bir kimseye öğle namazı vakti nasıl girer diye sorduğunda saatini gösterir, falan saatte girer. Yatsı namazı vakti ne zaman çıkar, ne zaman biter, ne zaman sona erer diye sorduğunda yine falan saatte diyor. Artık çoğu kişi saate göre hareket ediyor. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında saat diye bir şey yoktu. Takvim diye bir şey yoktu. Güneşi, ayı, yıldızları, gölgeleri takip ediyorlardı. Bunları bilmek zorundayız. Bir kimse kendi evinde iken sabah namazına kalktı. Saatine baktı, saati bozuk. Sabah namazı vakti girdi mi, girmedi mi diye nasıl bilecek? Veyahut yolculuk esnasında Tek başına yolculuk yapıyor. Saati yolda bozulmuş. Veyahut telefonu kapanmış, şarjı bitmiş. Nasıl namaz kılacak? Bunları bilmemiz gerekir. Saatle iş bitmiyor. Şimdi değerli Müslümanlar, takvime bakarak, takvime dayanarak hareket etmek uygun değildir. Çünkü bu takvimleri kim hazırlamış? Şu anda Türkiye'mizde kaç çeşit takvim var? Bunları kim hazırlamış? Hazırlayan bir kimse güvenilir mi, güvenilmez mi? Diyelim ki dinen güvenilir bir kimsedir. Peki senin saatin güvenilir mi? Genelde bir ortamda bulunduğumuz zaman beş kişi, on kişi olsak her birimizin saati ayrıdır. Ya bir dakika ileri ya bir dakika geri. Aynı dakikasına, saniyesine dengelen çok az olur. Bundan dolayı değerli Müslümanlar dikkat etmemiz gerekir. Güneşi, ayı, yıldızları ve gölgeleri takip eden kullar Allah nezdinde en üstün kullardır. Tabi namaz için takip ederler. Hatta sadece namaz için değil, oruç da ayla alakalıdır. Hac da aylarla, e, hilalla alakalıdır, ayla alakalıdır. Şimdi Allahu Teala El-İsra suresinin yetmiş sekizinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. أَقِمِ الصَّلَاةَ لِدُلُوكِ الشَّمْسِ إِلَى غَسَقِ اللَّيْلِ وَقُرْآنَ الْفَجْرِ إِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا. Gündüzün güneş dönüp gecenin karanlığı bastırıncaya kadar, yani belli vakitlerde namaz kıl. Bir de sabah namazını. Çünkü sabah namazı şahitlidir. Müfessirlere göre bu ayet beş vakit namazı ifade etmektedir. Şöyle ki, güneşin dönmesi, yani zeval vaktinden sonra öğle ve ikindi namazı, güneşin batmasından sonra akşam ve yatsı namazları vardır. Sabah namazı ise ayrıca zikredilmiş ve bu namazın şahitliği olduğu belirtmiştir. Burada işte güneşle alakalı olan ayet. Güneş göğün ortasından batıya doğru kaymasıyla öğle namazı vakti başlar. Daha sonra güneşin gölgesi Nesnenin bir katı veya iki katı kadar olduğunda zeval gölgesi hariç, Şafilerde bir katı, İmam Ebu Hanife'ye göre iki katı kadar olduğunda ikindi namazı vakti girmiş olur. Güneş batınca ikindi namazı vakti bitmiş, akşam namazı vakti başlamış olur. Yani bu üç namaz, öğlen, ikindi ve akşam namazı güneşle alakalıdır. Bunun yanı sıra ay, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hicri ayın üçüncü gecesinde ay kaybolduğunda Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam yatsı namazı kılardı. Bunu İmam-ı Tirmizi rivayet etmiştir. Yani Hicri ayın üçüncü gününde ay aşağı yukarı bir saat yirmi dakika sonra ay kaybolur. Ay kaybolduğunda yatsı namazı vakti girmiş olur, akşam namazı vakti çıkmış olur. Bu bunu İmam İbn-i Arabi Şerh-i Tirmizi adlı kitabında zikretmiştir. Tabii ki bu bir saat yirmi dakika bütün bölgelerde, bütün ülkelerde geçerli değildir. Genel olarak çoğunda öyledir. Yani ayın da namazla alakası vardır. Yıldızlara gelince kişi akşamleyin yıldızları takip eder. Yıldızlar gökyüzünde çoğaldığında akşam namazı vakti çıkmış, yatsı namazı vakti girmiş olur. Gölgeler az önce söylediğim gibi hem öğlen vakti için hem ikindi vakti için gölgeler takip edilir. O zaman bu tür şeyleri ezberlememiz, bu tür şeyleri öğrenmemiz gerekir ve bu tür şeyleri uygulamamız gerekir. Bunları öğrenip uygulasak Allah nezdinde en hayırlı, en üstün kullarından olmuş oluruz. Şayet güvenilir, Allah'tan korkan, bu hükümleri bilen bir kimse sana dese ki akşam namazı vakti olmuş veyahut ikindi namazı vakti olmuş derse ona güvenerek namaz kılabilirsin. Veyahut ezanı okuyan müezzin, onu tanıyorsan, Allah'tan korkan, Güneşi, ayı, gölgeleri takip eden, yıldızları takip eden bir kimse olduğunu biliyorsan o zaman onun ezanına bazı alimlere göre güvenebilirsin. Ve bazı alimlere göre kışın ona dayanarak namaz kılabilirsin. Yazın sen kendin araştırman gerekir. Ve bazı alimler demişler ki her halükarda sen araştırma yapman gerekir. Yani namazın vakti girip girmediğinden emin olman gerekiyor. Girmişse eminsen o zaman kılabilirsin. Yani içtihad etmek gerekmektedir. Şimdi bakıyoruz, bazı kişiler internete bakıyorlar, bazı kişiler takvime bakıyorlar, bazı kişiler gazeteye bakıyorlar namaz vakitleri diye saatine bakıyor ve kalkıp namaz kılıyor. Bu şekilde sağlam bir yol izlemiş değildir. Çünkü o gazetedeki e, namaz vakitleri yanlış olabilir, saatin yanlış olabilir. Bu tür durumlarda dikkat etmemiz gerekmektedir değerli Müslümanlar. Oruç da aynı şekilde. Şimdi Ramazan ayın başlangıcı neyle olur? Ayı takip etmekle. İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi fe in gumme aleykum fe ekmilu iddete şa'bane selâsîne yevmâ. Ayı yani Ramazan ayının hilalını görmenizle oruca başlayınız ve ay sonunda tekrar görmenizle orucu bitirip ertesi günü bayram ediniz. Şayet Şaban'ın sonunda hilal gözükmezse o zaman Şaban'ı otuza tamamlayıp ertesi güne, ertesi günde oruca başlayınız. Hakeza Ramazan'ın sonu yani yirmi dokuz Şaban ve yirmi dokuz Ramazan'da hilal, hilal takip edilir. Hilal gözükürse o zaman ertesi gün başka ay başlamış olur. Şaban'da isen ertesi gün Ramazan olur. Ramazan'da isen ertesi gün Şevval yani bayram olur. Şayet hilal gözükmezse o zaman o ayı otuza tamamlayacaksın ve bir sonraki gün de yeni aya başlamış olursun. Aynı şekilde Ramazan ayında iftar vakti ne zaman olur? Güneş tamamen batmasıyla akşam namazı vakti girmiş olur. Demek ki iftar vakti olmuş olur. Yine birçok kişi takvime bakarak, saatine bakarak, televizyondan gelen ezan sesine, sesine dayanarak, dışarıdan gelen ezan sesine dayanarak iftarını açıyor. Bazı kişilere Dikkat ediniz. Ezan okunur okunmaz iftarınızı açmayınız. Emin olunuz dediğimizde bazı kişiler şaşırıyorlar. Ya bu koskocaman müezzindir, koskocaman imamdır. Ama her yılda hemen hemen her yılda Türkiye'mizin birçok yerde ezan yanlış vaktte okunduğunu, okunduğuna şahit olduk. Son Ramazan ayında Bursa'nın herhangi bir ilçesinde, unuttum hangi ilçe, orada ezan aşağı yukarı on dakika önce okunmuş. Bir önceki yılda Rize'de, bir önceki yılda Kilis'te, bir önceki yılda Sarıyer, Sarıyer'de, İstanbul Sarıyer, Sarıyer ilçesinde on on beş dakika, yirmi dakika önce ezan okunmuştur. Ve bu bölgedeki müftüler haber vermişler, duyuru paylaştılar. Bu ezana göre iftarını açan kimse tekrar kaza etmesi gerekmektedir. O zaman değerli Müslümanlar, buna dikkat etmemiz gerekir. Aynı şekilde hilali takip etmek sadece oruç ve namaz için değil, hac için de geçerlidir. İmam Ahmed'in rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: El haccu Arafa, femen ca'e qabla salatil fecri min leyleti cem'in fakat temme haccuh. Hac Arafat'ta durmaktır. Her kim geceleyin sabah vakti girmeden önce Arafat'ta vakfe yaparsa haccı geçerli olur. Yani haccın en önemli rüknü Arafat'ta durmaktır ve onun belli bir süresi var. Bu süre içerisinde o da dokuz Zilhicce zeval vaktinden bayramın sabah namazına kadardır. Bu süre içerisinde Arafat'ta bulunursa o zaman onun haccı sahih olur. Burada dikkat ettiyseniz zeval vaktinden yine güneşle alakalıdır. Ertesi gün sabah namazına kadardır. Ve dokuz Zilhicce ne zaman? dokuz Zilhicce Arafa günüdür. O da onun başlangıcı hilala göredir. Şayet hilal takip edilmeden bir önceki ay Zulkade yirmi dokuz gününde hilal gözükmezse o zaman Zulkade'yi otuza tanımlanması gerekir. Bir sonraki günde bir Zilhicce ve öyle dokuz gün sayılacak. Ama takvime göre hareket edilirse ve Zulkade kafadan yirmi dokuzdur diye yazıp ertesi gün bir Zilhicce diye sayılırsa demek ki bir gün önce Arafat'a çıkmış olunur ve bir gün önce Arafat'a çıkılmış olursa demek ki hac geçersiz olur. Bu tür şeylere dikkat etmemiz gerekir. Veyahut Zülkade'yi otuza tamamlanmış takvimde ama gerçekte yirmi dokuz Zilkade'de hilal gözükmüş. Yani gerçekte ertesi gün Zülhicce başlıyor ama takvime göre bir sonra iki gün sonra başlıyor. Böyleyse Arafat günü bir gün önce çıkılması gerekirken takvime göre hareket eden bir gün sonra çıkmış olur ve bu şekilde Arafa, Arafat'taki vakfayı kaçırmış olur ki bu şekilde olursa hacı da bozuk olur. Evet değerli Müslümanlar, bu tür hükümlere dikkat etmemiz gerekir. Ne kadar önemli olduğunu umarım ki hepimiz anladık. Vallahu subhanahu ve teala alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.